Depreme karşı önlem aldınız mı?
Vallahi hiç almadık.
Şimdi bu hemen e, kısa vadeli bir şey değil. Bu doksan dokuz depremini Türkiye yaşadı. doksan dokuz depreminden sonra hiçbir ders kimse almadı.
Mutfak duvarı üzerime yıkıldı, çocuğumu kurtardım.
Eskişehir Durum'dan herkese merhaba. Bugün ekip olarak Eskişehir sokaklarındayız. Depremin ve sarsıcı etkilerinin ardından biz de bir farkındalık çalışması yapmak istedik. Bugün vatandaşlara depreme karşı aldıkları önlemleri sorduk. Merhaba, depreme karşı önlem aldınız mı?
Vallahi hiç almadık.
Eskişehir'de deprem olacağını düşünmüyor musunuz?
Ya söyleniyor, fay hattı da geçip diyor da ama biz tabii Allah'tan gelen bir şey, ne zaman geleceğini bilmiyorsun. Ee, tabii insanlar biraz dikkat etmesi gerekir ama bu kadar yapılan on katlı yirmi katlı dairelerden ve bir dairenin içinde elli tane yüz tane daire varsa ne kadar dikkat edilecek onu millet bilmiyor.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Yani hayır, şu anda almadık ama bunu sadece ben değil yani tüm Türkiye yönetimle beraber, yerel yönetimler, genel yönetimler.
Hı hı.
Şimdi bu hemen e, kısa vadeli bir şey değil. Bu doksan dokuz depremini Türkiye yaşadı.
Hı hı.
doksan dokuz depreminden sonra hiçbir ders kimse almadı. Her alanda olduğu gibi sıkıntılı e, yapılar var.
Evet.
Nerede e, inşaatlar varsa, bazı inşaatları gözlemliyorum böyle. E, çok sıkıntılı inşaatlar, e, sağlıklı yapılar değil yani. Malzemelerde sıkıntılar var.
Hı hı.
Yani betonarme yapısında sıkıntılar var. Şimdi herkesin dediği gibi e, deprem öldürmez, bina öldürür. Biz e, tabiri caizse her alanda e, sorunlu bir toplumuz.
Hı hı.
İşimizi düzgün yapmıyoruz. Gerektiği gibi yapmıyoruz. Sonra deprem olduktan sonra da vah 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 değil yani. Depremi önceden e, bilemezsin hemen ne zaman olacağını ama e, deprem olacağını tahmin ediyorsun en azından. Yapıları ona göre yapman lazım. Yerleşim alanlarını ona göre etüt etmen lazım. Zemin etüt araştırması, ne bileyim yani buna benzer bir sürü önlemler var.
Hı hı.
E, Türkiye e, doksan dokuzdan bu tarafa birçok deprem yaşadı. Hiç kimse ders almıyor. Yapıların değişime uğraması lazım. Yani dönüşüm olması lazım. Bugün Türkiye'de kırk ve üzeri e, aşağı yukarı yüzde elliye yakını bir yapı var.
Hı hı.
kırk ve üzerinde yapılar Türkiye'de çok tehlikeli. Yani tehlikeli bir durumdayız.
Hı hı.
Ya sınav diyoruz ya, bu sınav bir türlü geçemedik bu sınavlardan biz ya. Her şey sınav, her şey sınav. Nasıl sınavmış? İnşaatı düzgün yaptır. İnşaatı denetlettir. Yapı denetim kurumları neden kuruldu?
Hı hı.
İnşaatlar niye denetlenmiyor? Niye kontrol edilmiyor? Nasıl çimento kullanıyorsun? Nasıl demir kullanıyorsun? Nasıl malzeme kullanıyorsun? Biliyor musun? Bilmiyorsun. Kara düzen gidiyor her şey. İşte ondan sonra depremde yıkıldı. Yıkılır tabii. Toplumun gözünü para hırsı bürümüş. Bak, herkes böyle yani kendi derdinde, kendi canında. Ben aman kendimi kurtarayım da sen kendini kurtarmakta bir kişinin kurtulmazsa Türkiye kurtulmaz. Ya hep beraber kurtulacağız, ya hep beraber batacağız. Başka bir şey yani var mı diyecek bilmiyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Depreme karşı bir önlem aldınız mı?
Hayır.
Yaşadığınız binanın depreme dayanıklı olduğunu düşünüyor musunuz?
Hayır.
Ee, Eskişehir'deki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Hayır.
Peki Eskişehir'de bir deprem olacağını düşünmüyor musunuz? O yüzden mi?
Hayır. Düşünmüyorum.
Düşünmüyorsunuz.
Düşünmüyorum, evet. Ama olabilir tabii.
Anladım.
Ben bir şey eklemek istiyorum.
Ama herhangi bir önlem almadım.
Henüz yaşadığım bina çok yeni olmuş olsa bile hiçbir şekilde güvencesi yok. Gördüğümüz üzere çok yeni olanlar bile şu an yerle bir olabiliyorken gerçekten canımız güvende değil. Ne kadar yeni olsa bile.
Merhaba, depreme karşı önlem aldınız mı?
Merhaba. Biz kendimiz bireysel alsak da o deprem anında bireysel yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü oturduğunuz yapılar sağlam değil. O deprem anında sizi yerden yere vururken ne kadar bireysel önlemi alsanız canınızı kurtarmaya kalkıyorsunuz. Oturduğunuz binalar çökü, kötüyse, patlıyorsa, yıkılıyorsa siz ne yaparsanız yapın olmaz. Şimdi mesela benim oturduğum evi yarım az hasarlı vermişler. Az hasarlı nasıl veriyorlar? Evin içi cehennem gibi yıkıldı. Mutfak duvarı üzerime yıkıldı. Çocuğumu kurtardım. Ona az hasarlı veriyorlar. Tamamen bizim ölmemiz mi gerekiyor? Öldüğümüz zaman mı bunun doğru düzgün denetlenmesi etmesi olmazsa bu kimse sağ kurtulamaz. Olsaydı bu kadar ölümler olmazdı zaten. Olmazdı. Orada herkes her şeyi can pazarı, can pazarı yaşadık. Can pazarıydı. Küçük kıyamet yaşadık. Diyecek bir şeylerim yok zaten. Sözlerim bittiği yer. Di- diyebileceğim bir şey yok. Allah korusun, Allah bir daha göstermesin diyorum. Diyeceğim bir şey yok yani başka. Daha iyi olsaydı yani bu yapılar böyle olsaydı, iyi olsaydı bu kadar ölümler olmazdı, can kaybımız olmazdı. Ben Hatay'ın Hassa ilçesinden geldim. Şu anda evim cehennem gibi az hasarlı raporu veriyorlar. Ölmedik, öldürmek için belki bizi tekrar koyacaklar.
E, depreme karşı bir önlem aldınız mı?
Vallahi almadım yani.
Eskişehir'de deprem olacağını düşünmüyor musunuz?
Düşünüyoruz tabii canım. Her yerde olduğu gibi burada da olabilir.
E, binanızı kontrol ettirdiniz mi depreme uygunluk açısından?
Ya binamız görüntü itibariyle sağlam gözüküyor.
Hı hı.
Yapısı falan bildiğimiz bir müteahhit.
Güzel bir bina yaptığını inanıyoruz.
Eskişehir'deki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Yok, şu anda bilgim yok.
Peki telefonunuza yardım çağrısı için bir uygulama indirdiniz mi?
Yok, şu anda o da yok.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Hayır, almadık.
Eskişehir'de deprem olacağını düşünmüyor musunuz?
Eskişehir'de deprem olacağını. Sanırım burası deprem bölgesi değil. Yani sürekli bir deprem oluşturan bir fay hattı falan olduğunu bilmiyorum.
Evet ama yakın şehirlerde fay hattı bulunmakta. O yüzden biz de etkilenebiliriz.
Evet, doğru. Ee, ama gene de bir önlem almadık.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Yani evet aldık ama ne kadar e, yeterli olacak bilmiyorum ya da ona ulaşabilecek miyiz onu da bilmiyorum. Küçük bir çanta hazırladık sadece. O kadar.
Peki Eskişehir'deki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Yani onları çok bilmiyorum. Çok bilgilendirilmedik yani o konuda maalesef.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Tabii bireysel olarak biz, e, gücümüzün yettiği kadar kendi önlemimizi aldık.
Hangi önlemleri aldınız?
Yani yani benim oturduğum bina en azından e, depreme, deprem Eskişehir'deki e, deprem katsayısına göre çizilmiş bir proje. Tabii ki bu çizenlerin ne derece yetkin olduğu, nasıl söyleyeyim, onların ne derece bu konuda başarılı olduğu, bunu biz bilemeyiz. Ama yasalara uygun çizilmiş bir projeyle ben kendi e, kooperatif başkanıydım doksan üç yılında. iki bin yılında bitirdiğim bir e, binada oturuyorum. E, resmi makamların bizlere e, verdiği e, izinler doğrultusunda e, yeterli olduğunu düşündüğümüz bir binada oturuyorum. Kendim bizzat başında bulunduğum için yeterli olduğunu düşündüğüm bir binada oturuyorum.
Evet. Depreme karşı önlem aldınız mı?
Hayır.
Ee, Eskişehir'de deprem olacağını düşünmüyor musunuz?
Tabii düşün, devamlı düşünüyoruz. Eşeğde bir fay hattında.
Hı hı. Peki Eskişehir'deki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Yok, bilmiyorum.
Bu bilgilere internetten ulaşabilirsiniz aslında.
Evet.
Telefonunuzda yardım çağrısı için bir uygulama bulunuyor mu?
Bulunuyor evet. S O S.
Hı hı.
S O S var yani.
Evet.
Bildiğim kadar telefonlarda ilk yardım.
Hı hı. Hı hı.
doksan dokuz depreminde benim karşı binalar, onlar benden üç sene sonra yaptırdı. Yani yolla, yol hizasıyla çatı hizasında yirmi beş santim açıklık oldu karşımdaki komşularda. Fakat kendi oturduğum, benim yaptırdığım bina bugün dokuz dairelik bir şey olmadı. Ama kendimiz yaptırdık.
Hı hı.
Kumu olsun, çimentoz olsun, beton olsun. Fakat Türkiye'de kontrol yok.
Kontrol çok önemli. Yani bu betonun bir sürü derecelendirmeleri var yani. Ne bileyim beton bir, iki, üç, dört ısıya dayanıklı, bilhassa demirin kendine böyle yani çok yani çok şeyler var yani.
Hı hı.
Fakat yani dediğim gibi e, bizde binayı yaparlarken hep yani kontrol yok.
Evet.
Bugün kon, kondüktör derler, bilmiyorum burada Türkiye'de esper, espertize yapıyorlar. Yok maalesef bu da belediyelerden geçiyor.
Hı hı.
Yani belediyelerin çok büyük hatası var. Yani bunun iktidarla, muhalefetle alakası yok. Bizim belediyelerde bugün en basiti, ben de Gökmeydan'da oturuyorum.
Hı
Odunpazarı Belediyesi'nde bugün ilkokulu bitirme, ortaokulu bitirmemiş şahıslar var kontrolör.
hı.
Hepsinin beş altı daireleri var, hepsinin sıfır arabaları var. Bir maaşla. Kontrol çok önemli.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Evet, çantamı sadece hazırlayabildim. E, depremde neler yapmam gerektiğini biliyorum.
Hı hı.
E, iş yerimi ve evimin denetimini e, yetkililerden istiyorum. Onun dışında şu anda bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok.
Hı hı. Evet. Eskişehir'deki toplanma alanlarını biliyor musunuz?
Kesinlikle bilmiyorum.
Peki telefonunuza yardım çağrısı için bir uygulama indirdiniz mi?
İndirdim.
Hangi uygulamayı indirdiniz?
E, AFAD'ın
Binanızdaki deprem kontrolleri daha önce yapılmamış mıydı?
yapılmadı.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Biz insan, e, vatandaş olarak bazı önlemler alındı. Elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Siz bireysel olarak ne gibi önlemler aldınız?
Bireysel, bireysel olarak benim aldığım e, katkıda bulundum. Maddi katkıları bazı.
E, deprem çantası hazırladınız mı?
A, e, şey diyorsunuz evdeki. Yok, hazırlamadık. O duygu, o şeylerimiz daha e, şey etmedi e, beynimizde.
Es-
Aslında bunu hazırlamamız lazım.
Peki yaşadığınız binaların depreme karşı uygun olup olmadığınızı kontrol ettirdiniz mi?
Ah, o, o önemli. Ben inşaat mühendisiyim.
Hı hı.
Ee, bugün Rusya'da, Ukrayna'da binalara bakıyorum ben. Orada da deprem oldu. Binalara bakıyorum. Bombalıyorlar Rusya'daki. Binanın köşesi bomba düşmüş, köşeyi yıkmış, ortası yarısı duruyor. Bir sorun yok. Ee, duvarlar en az kırk beş santim. Şu yeni duvarları söylüyorum. Eskileri seksen santim kalınlıkta. Temel çok önemli. Pabuçlar, şeyler, yere e, direkler, bunlar bağlantılı. Demir olayı şey, çok ince demir kullanıyorlar. Mesela burada e, dörtlük, altılık demir kullanıyorlar. Hani sekizlik, on ikilik, on altılık demir kullanacak yerde.
Hı hı.
E, Biz bunu çalmayı bit bırakmadığımız sürece insan olarak gerektiği zaman Müslüman oluyoruz, gerektiği zaman ırsız oluyoruz. Bunu bırakmadığımız süre, başımızdakiler kontrol edilmediği süre bu depremler devamlı olacak.
Depreme karşı önlem aldınız mı?
Şimdi depreme karşı önlem alamazsınız. Çünkü deprem öldürmez, bina öldürür.
Hı hı.
Yani bu e, Güneydoğu'daki depremin özelliğini söyleyeyim size. Ben deprem profesörü değilim. Ama üç üniversite bitirdim. Bağımsız bir adayım ben şu an.
Hı hı.
Şöyle anlatayım. E, burada müteahhitlerin malzemelerini çaldığını görüyoruz.
Evet.
Ve ruhsatları aldıklarını görüyoruz. E, tabii bunlar beni aşar yani. Ben sağlam bir vatandaşım.
Deprem çantası hazırladınız mı?
Tabii tabii.
Ee, Eskişehir'deki toplanma noktalarını biliyor musunuz?
Hepsini bilirim.
Eskişehir Durum Ekibi olarak bugün vatandaşlarla depreme karşı aldıkları önlemleri konuştuk. Bir sonraki programda görüşmek üzere.